Arkadaşlar merhabalar. on dördüncü videomuza hoş geldiniz. Hollandaca derslerim kanalında Modale Hulpwerkwoorden konusuna devam ediyoruz. İki tane yine yardımcı fiilimiz var. Bir tanesi mogen, diğeri ise moeten arkadaşlar. Mogen daha çok izin gerektiren durumlarda, moeten ise zorunluluk bildiren durumlarda kullanılacak. Örnek cümlelerle başlıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk öznemiz yani ben konusuyla ilgili ben şahsında cümleler kuracağız. Mag ik komen? Arkadaşlar bu gelebilir miyim, içeri girebilir miyim manasında kullanılıyor. İzin istiyoruz. Bir tane daha yazalım. Mag ik je iets vragen? Size bir şeyler sorabilir miyim demek arkadaşlar. Vragen sormak, iets bir şeyler demekti. Mag ik je iets vragen? Size bir şeyler sorabilir miyim? Sen öznesiyle cümle yapalım arkadaşlar. Onu şimdi yapamazsın diyelim. Je mag het, het onu demek arkadaşlar. Nu şimdi niet doen. Onu şimdi yapamazsın. Yani şu anda yapman uygun değil. Ne diyelim? Burada sigara içebilirsin. Buna izin var. U mag hier roken. Burada sigara içebilirsin. Buna izin var. Orada yüzebilir misin diyelim. Yani buna izin var mı? Mag je daar zwemmen? Orada yüzebilir misin? Buna izin verilir mi? Son bir cümle daha yazalım. Buraya park edemezsin yazalım. Arabanız var. U mag hier niet parkeren. Parkeren park etmek arkadaşlar. Buraya park edemezsin. Bu mümkün değil. Buna izin verilmez. Park edersen ceza yersin. Evet. Hij, zij, het o şahsıyla cümleler kuracağız arkadaşlar. Hij erkekler için, zij bayanlar için, het cansız varlıklar için. O erkekten bahsedelim. Hij mag vandaag bij ons blijven. Blijven kalmak demek arkadaşlar. Bij ons bizimle, vandaag bugün demek. Yani o bugün bizimle kalabilir. Bu e, müsait, izin veriyoruz manasına gelebilir. Ortam, şartlar uygun. Evet, bir e, bayandan bahsediyoruz. Kız çocuğu olabilir. Mag zij met jullie sizinle spelen. O kız sizinle oynayabilir mi? Buna müsaade eder misiniz? Mag zij met jullie spelen. Met ile demek arkadaşlar. Jullie sizler demek. Spelen oynamak fiilim. Evet. Biz çoğul cümlelerle, e, çoğul şahıslarla cümle yapacağız. Arkadaşlar fiilimizin mastar halini kullanıyoruz. Wij mogen hopen. Hopen ummak demek arkadaşlar. Yani umabiliriz. Ne umabiliriz? Dat hij komt. Hij komt onun gelmesi demek arkadaşlar. Bir erkekten bahsediyoruz. Onun gelmesini umabiliriz. Wij mogen hopen dat hij komt. Onun geleceğini düşünüyoruz. Yani gelmesini umuyoruz. Evet, bir tane daha cümle yazalım. Mogen zij iets drinken? Yani onların bir şeyler içmesine izin var mı? Bir şeyler içebilirler mi? Manasında arkadaşlar. Mogen zij iets drinken? Onlar bir şeyler içebilirler mi? Bu mümkün mü? Engel, mani bir durum var mı? Evet. Şimdi arkadaşlar moeten fiilini çekeceğiz. Moeten e, tamamen zorunluluk bildiriyor. Yani ya yasal olarak bir zorunluluk, ya sağlık açısından bir zorunluluk. Şartlar onu gerektiriyor. Evet, ben diyelim. Ik moet naar de W C gaan. Gaan kullanılmasa da olur arkadaşlar. Ik moet naar de W C de diyebiliriz. Yani acilen lavaboya çıkmam gerekiyor manasında. Evet. Bir tane daha ben öznesiyle cümle yapalım. Moet ik wachten. Wachten beklemek demek arkadaşlar. Yani beklemem mi gerekiyor? Beklemek zorunda mıyım? Moet ik wachten? Evet. Siz öznesiyle cümleler yapacağız. Je moet Morgen diyelim. Yarın. Werken. Yarın senin çalışman gerekiyor. Çalışmalısın. Çalışmazsan iş yerinde sıkıntı çıkar. Evet. Moet je stoppen. Durmak zorunda mısın? Evet, kırmızı ışık yanıyor. Durmak zorundasın. Bu bir zorunluluk. Evet. U diyelim. Sen, kibar olan ü. U moet snel komen. Çabuk gelmelisin. Hızlıca gelmelisin yoksa geç kalırsın. U moet snel komen. Son bir tane daha yazalım arkadaşlar. Soru yazalım. Moet u de medicijnen innemen? Innemen arkadaşlar almak demek, yutmak demek ilaç olduğu için şimdi burada medicijnen ilaçlar. İlaçlarını almak zorunda mısın? Evet, almak zorundayım. Almazsam sağlığım bozulur. Yani gönüllü bir şey değil ya da isteğe bağlı bir durum yok burada. Moeten tamamen zorunlu. Yasal zorunluluk olabilir. Sağlık açısından bir zorunluluk olabilir. İşle alakalı bir zorunluluk olabilir. Evet. Hij, zij, het öznesiyle, şahsıyla cümleler kuralım. Hij moet Nederlands spreken. Evet, onun erkekten bahsediyoruz. Hollandaca konuşması gerekiyor. Hollandaca konuşması zorunlu. Bayandan bahsedelim. Ze moet het vergeten. O bayan onu unutmalı. Unutması gerekiyor. Yani kötü bir olay olmuş ya da bir sır vermişiz. Onu unutması lazım. Evet, çoğul cümlelerle wij, zij ve jullie şahıslarıyla cümle kuracağız. Arkadaşlar yine fiilimizi mastar halinde kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Wij moeten gaan. Bizim gitmemiz gerekiyor. Gitmezsek problem olacak. Evet. Moeten jullie het Zelf doen, doen yapmak arkadaşlar. Zelf kendiniz, het onu demekti. Sizler onu kendiniz mi yapmanız gerekiyor? Yani bizzat şahsi olarak kendinizin mi yapması gerekiyor? Evet, notere gittiniz diyelim, bir iş ve işlem yapacaksınız. Şahsen orada bulunmanız gerekiyor. Yokluğunuzda, gıyabınızda o işlem yapılmaz. Moeten jullie het zelf doen, onu bizzat kendiniz mi yapmanız gerekiyor? Evet arkadaşlar, bugün iki tane daha yardımcı fiilimizle devam ettik. Bir tanesi mogen. Mogen daha çok izin gerektiren durumlarda ve olasılık e, gerektiren bir şeyin mümkün olup olmadığı durumlarda kullanılıyor. Moeten ise tamamen zorunlu halleri gösteriyor. Yani burada kendi rızamız, isteğimiz yok. Ya fiziksel olarak bir şeye zorlanıyoruz ya ruhsal ya duygusal, yani ya iş yeriyle ya yasal bir zorunluluk var. Tamamen zorunluluğa dayalı moeten. Bunları bu şekilde bilelim arkadaşlar. on beşinci dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.